Merhaba balık burçları. Sizin için genel bakım yapıyor olacağım. Evet, üzülmüşsünüz bir şeye, kafanızı çok takmışsınız. Hem dışınıza akıtmışsınız gözyaşınızı hem içinize. İçerlediğiniz bir konuyla ilgili İnşallah bu iki üç gün sonra ferah çıkacağınız gözüküyor. Ee, bir yerden bir yere ulaşma çabası içerisindesiniz. Ee, bu ulaşım bir kişinin desteğiyle gideceksiniz. Burada hep olumsuz şeyleri düşünüyorsunuz. Kafanız e, karışık. Olumsuza şartlamışsınız kendinizi. E, bekar balık burçları için söylüyorum. E, hayatıma biri girmeyecek. Ben yalnız mı kalacağım? Hep hayatım böyle mi gidecek diye düşünceleriniz var. Ama bunlar kalmayacak. En yakın sürede e, bu, bu önümüzdeki günlerde hayatınıza biri girecek. Çok mutlu olacaksınız. Burada büyük bir balina çıkmış. Büyük bir balina elinize en yakın zaman içerisinde e, size toplu bir para gelecek. Bu parayla e, bazı sıkıntılarınızı atlatmış olacaksınız. Maddi olarak biraz sıkıntı içerisindesiniz. Bu sıkıntılarınız kalmayacak. E, burada da dua ediyorsunuz. İstediğiniz bir iş mi var? Ya da bir işe mi girmek istiyorsunuz? Uzun zamandır beklediğiniz bir işle alakalı bir konunuzda onlar da inşallah gündemden kalkmış olacak. Ee, sağınızda solunuzda iki tane bayan var. Bu ikisi de arkadaşınız galiba. Birine güvenmeyin derim. Renkli gözlü bir bayan. Yaşça da büyük biri. Ee, sanki biraz böyle laf taşıyormuş gibi bir hali var. İçerisinde C harfi bulunan bir bayan gözüküyor. Ee, ani bir karar, evlilik kararı alacaksınız. Ee, pat diye olabilir. Evlenme kararı alacaksınız. Ee, burada çocuklarıyla olan balık burçları için söylüyorum. Çocuklarıyla alakalı sıkıntı yaşıyor galiba. Çocukları, çocuklarının bir evlilikle ilgili bir düşüncesi var. Evlenmek istiyor. Sanki e, baba olan balık burcu buna karşı çıkıyor gibi gözüküyor ama tanıma fırsatı olacak. Tanışacak kendisiyle. E, direkt onaylamasa da tanışacak.
Sizin beklediğiniz devlet kapısıyla alakalı bir e, mahkemelik bir durumunuz mu var ya da onaylanma, atanma gibi bir durumunuz var galiba, onu bekliyorsunuz. Bu da birkaç gün demeyeyim, birkaç hafta içerisinde de olabilir. E, böyle temiz bir kağıdınız geliyor. İki katlı bir ev çıkmış. İki katlı evde bir mirasla alakalı e, sorunlar yaşıyorsunuz galiba ama bu sanki iki eltiye benziyor. Çatışmışlar burada. E, ama bir erkeğin sayesinde bu iki tartışmanın sonu tatlıya bağlanacak gözüküyor. Burada yüksek mertebeli bir erkekten de büyük bir destek alacaksınız. Size bazı koşullarda yardımcı bulunacak. E, çok da göz var sizde. E, e, balık burçlarının bayan olsun erkek olsun e, dikkat çeken güzellikleri var. İnsanların gözleri sürekli üzerinde. Ne yaparlarsa yapsınlar hep sürekli dikkat çekiyorlar. Ama onlar bunların farkında değil galiba. Kendilerini olumsuz şartlamışlar. Yani hayatım düzene girmeyecekmiş gibi gözüküyor diyorlar ama iyi olacak. Ee, siz birini düşünüyorsunuz. Birini düşünüyorsunuz. O birinin gelmesini mi bekliyorsunuz? Ya da hayatınıza birini mi almak istiyorsunuz? Bu da inşallah en yakın vakitte gelecek gözüküyor. Bazı güçlerden dolayı da kendinizi korunduğunuzu hissediyorsunuz. Bazı kazalardan, Allah korusun, belalardan korunduğunuzu hissediyorsunuz. Gerçekten de orada burada görünmeyen bir e, güç gözüküyor. O harfinde bir erkek belirmiş. Bu O harfinde bir erkekle bir görüşmeniz var. Ama uzaktan telefonla bir görüşme, e, o kişiden güzel bir haber alacaksınız. Çok sevineceksiniz. E, işleriniz yolunda görünüyor. Yani siz burada on beş gündür aslında mutsuzsunuz. Yeni iş haberi beklediğiniz, her yere haber bıraktığınız yerler var. Bu aniden belirecek, her yerden haberler gelecek. Bu sefer de nereye gitsem diye kararsız kalacaksınız.
Bir kutlama yapacaksınız. Bu nişan olur, söz olur ya da bir başarıyı kutlama olur. Bir kutlama içerisindesiniz, bir topluluk içerisindesiniz. Ev hanenizde bir kalabalığınız var. Küçük küçük hediyeler var size. Beklediğiniz ya da beklemediğiniz yerlerden. Aradan uzun zaman olmuş görüşemediğiniz bazı dostlarınız var. Onlar da e, dan haber alacaksınız. İki tane muradınız var sizin. İki tane koç da olabilir bu ama kurban adağı öyle gözüküyor. Bu kurban adağını arka arkaya peş peşe yapacaksınız, keseceksiniz. Niyetiniz gerçekleşiyor, gerçekleşecek. Bir de ziyaret yeri belirlenmiş. Bir ziyaret yerine de gidebilirsiniz. Bir ziyaret yerinde belki de bu adağınızı yerine getireceksiniz. Arkanızı döndüğünüz, sırtını döndüğünüz bazı insanlar var. Bunları da iyi ki sırtımı dönmüşüm, arkamı dönmüşüm ve uzaklaşmışım dediğiniz var. Geriye baktığında ne enkazların yıkıldığını fark edip göreceksiniz. Ya da haberlerini alacaksınız. İyi ki o zaman yanında değilmişim diyeceğiniz insanlar. Bir şeye niyet etmişsiniz ama bu bir araba alma gibi bir durumda olabilir. Ya da bir araba değişikliği gibi bir durum olabilir. Bu önümüzdeki günlerde onlar da gündeme gelecek. Geçmiş zamanda e, size yanlış yapan insanların da karşına tek tek çıkacağını söyleyebilirim. Burada uzun boylu bir erkek var. Uzun boylu erkek daha hayatınıza girmemiş ama eli kulağında hayatınıza girmek istiyor. Sanki sizi uzaktan takip eden bir adam belirmiş ama bunu siz yeni yeni fark edeceksiniz ve o insanı hayatına dahil edeceksiniz. Doğru insanı, hep yanlış insanları tanıdığın için güven problemin var ama bu insanı e, şans vereceksiniz. Daha doğrusu kendinize şans vereceksiniz. İyi ki hayatıma aldım diyeceğiniz bir kişi olacak. Maddi koşudan da manevi koşulunda e, güçlü bir insan. E, çok mutlu olacaksınız diyebilirim. Bugünkü kahve falı balık burcu içindi. Hoşça kalın.